Herkese merhaba. Harry Potter koleksiyonuyla alakalı sizden bana gelen en fazla yorum. Harry Potter'ı çok seviyorum. Koleksiyon için figürler almak istiyorum ama çok pahalılar. Daha uygun fiyatlı alıp koleksiyonuma koyabileceğim figürler yok mu sorusuydu. Bu soruya cevap bulabilmek için bugün tam dört tane lisanslı figürü alternatif olan figürleriyle karşılaştıracağız. Aradaki en önemli fark tabii ki fiyat farkı. Bu karşılaştırma videosunu çekebilmem için bana bu figürleri gönderen TuransoyCraft aynı zamanda bu videonun da sponsoru. Bu karşılaştırmada tam dört tane figürü inceleyeceğiz. Tom Riddle'ın günlüğü, felsefe taşı, adamotu ve bir asa standı. Bu karşılaştırmayı yaparken en çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi benim Tom Riddle'ın günlüğü. Bir tarafımdan Noble Collection'ın çıkardığı Basilisk dişiyle parçalanmış Tom Riddle günlüğü. Diğer tarafta TuransoyCraft tarafından çıkartılan yine Basilisk dişiyle parçalanmış Tom Riddle günlüğü. İlk görüntünün beni kesinlikle tatmin ettiğini ve mutlu ettiğini söyleyebilirim ama detaylara ineceğiz. Burada tabii ki ilk önceliğimiz fiyatının çok daha uygun olması ve görünüm olarak yine de benzemesi. Bu iki kriter bizim için çok önemli. Tom Riddle'ın defteri, standı ve basilisk dişi. Şuna oranla baktığımızda bu oldukça hafif. Standların önünde yazan Tom Marvolo Riddle yazısında bence oldukça başarılı bir iş çıkartılmış çünkü gayet güzel görünüyor. Herhangi bir hata, herhangi bir yazım yanlışı veya beni rahatsız eden görüntüde herhangi bir şey kesinlikle yok. O yüzden standını çok başarılı buldum. Tom Riddle'ın günlüğünde en önemli şey kesinlikle günlüğün kendisi. O yüzden bu karşılaştırma asıl benim için çok önemli. Boyut olarak şu daha büyük olsa da görünüm olarak ikisinin de çok ama çok benzediğini söyleyebilirim. Basilisk dişiyle verilen hasarı çok güzel bir şekilde işlemişler ve renkleri de oldukça kaliteli. Yani kesinlikle çok güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Bu defterdeki en önemli şey hem basilisk dişiyle verilen hasarı göstermek hem de şuralardaki bu gold renkli kenarlıkları düzgün yapabilmekti. O yüzden bunu oldukça başarılı buldum. Hem renk olarak hem görünüm olarak kesinlikle beni çok tatmin etti. Basilisk dişinde biliyorum ki kan görmek istiyorsunuz. Basilisk dişini artık bu şekilde kabul etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ikisinde de kan lekesi yok. Görünüm olarak ve boyut olarak da birbirlerine yine oldukça benziyorlar. Figürlerin arasındaki fiyat farkı oldukça fazla olmasına rağmen, yani bu aşırı pahalıyken bu aşırı ucuz olmasına rağmen görünüm olarak beni kesinlikle çok tatmin ettiğini söyleyebilirim. O yüzden koleksiyonunuzda bir hortkuluk rafı yapıyorsanız ve Tom Riddle'ın bu günlüğü eksikse, bu günlüğüne ihtiyacınız varsa kesinlikle gönül rahatlığıyla alacağınız bir günlük olduğunu söyleyebilirim. Benden alternatifini en fazla istediğiniz bir diğer figür kesinlikle felsefe taşı. Noble Collection'ın çıkardığı bu felsefe taşında hem taşın kendisini beğenmediniz, hem taşın boyutunun orijinaliyle alakası olmadığını söylediniz, hem de standının orijinaliyle alakası olmadığını söylediniz. O yüzden bu felsefe taşına alternatif olarak sadece fiyat olarak daha uygun olmasının, hatta çok daha uygun olmasının Onda bir fiyatı falan yani. <laughs> Yanı sıra filmde gördüğümüz Nicholas Flamel'in dolabında sakladığı felsefe taşının standına ve felsefe taşının gerçek büyüklüğüne çok daha uygun olduğunu bu figüründe söyleyebilirim. Arasında tabii ki dünyalar kadar fark var. Yani Tom Riddle'ın günlüğünde gördüğümüz benzerlik felsefe taşında kesinlikle yok. Zaten bu taşın en çok eleştiri alan tarafı gerçek felsefe taşıyla hiçbir alakasının olmadığı yönündeydi. Özellikle sizden bu konuda çok fazla eleştiri geldi. Yani şöyle bir standa evet filmde görmedik. Yine de seviyor muyum? Evet seviyorum. Ben taşın bu halini de seviyorum. Yanar dönerli olması, parıl parıl olması, böyle alevler yansıyormuş gibi üzerine bu görüntüyü de çok seviyorum. Ama bu fiyat olarak aşırı derecede ucuz. E, standı da çok güzel benziyor. E, boyut olarak da gerçek boyutun birebir aynısı. O yüzden bu felsefe taşı gerek standıyla gerek gerçek filmdeki felsefe taşının büyüklüğüyle çok tatlı bir alternatif olabilir. Filmdekine birebir benziyor mu? Hayır. Tabii ki standın işçiliği falan oldukça güzel ama filmdekinin birebir aynısı yine değil. Sadece onda bir fiyatı olduğunu düşünürsek eğer bu kesinlikle hiç kaçırmayacağım ve koleksiyonda sergileyeceğim bir felsefe taşı oluyor benim için. Şimdi minnoş bir şeyi karşılaştıracağız. Adamotu. <laughs> Her ne kadar Profesör Sprout'a sinir olsak da adam otlarını çok seviyoruz ya. Biliyorum, ben de adam otlarını çok seviyorum. Bir tarafımda Noble Collection'ın Magical serisinde çıkardığı adamotu var. Bir diğer tarafında da yine fiyat olarak çok daha uygun fiyatlı olan alternatif figürü var. Adamotu'nun aslında koleksiyonumuzda her boyutunu görmek istiyoruz ve her boyutu o kadar yüksek fiyatlara satılıyor ki çok fazla el yapımı adamotu görüyorum bu yüzden ve koleksiyonerler de yine koleksiyonlarında benim rafımda olduğu gibi aşırı derecede el yapımı adamotu kullanıyorlar. Bu adamotundaki yaprakların hareket edebiliyor olması, yüzünün yine çok fazla benzetilmesi ve saksısına çok yakışması çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi. Saksısından çıkmasını ister miydim? İsterdim. Ama fiyatı o kadar uygun ki bunu bu haliyle bile sergilemekten çok mutlu olacağım. Genellikle bu tarz alternatifler hep yurt dışında oluyor. Yurt dışında belki yine uygun fiyatlı satılabiliyor ama onu oradan alıp Türkiye'ye getirirken fiyatı gümrükle beraber, vergiyle beraber o kadar fazla oluyor ki alın işte size yapılmış hem ucuz hem çok güzel görünen bir adamotu. Bayıldım ya, bayıldım, bayıldım. Sadece buradan TuransoyCraft'a sesleniyorum. Bir tane de adamotunun çıkanından yapın. Ay ne kadar güzel olmaz mı? O çıkana kadar şimdilik bununla devam edeceğiz. Size rahatlıkla, gönül rahatlığıyla sunabileceğim adamotunda kesinlikle çok iyi bir alternatif figür.
Harry Potter koleksiyonunda en sevdiğimiz şeylerin başına tabii ki asalar geliyor. Bu asaları sergileyebileceğimiz standlarda da çok fazla alternatifimiz maalesef ki olmuyor. Bana zamanında hediye olarak gelen bu asa standını kullanıyorum asamı sergilemek için. Görünüm olarak beni memnun etse de çok fazla yer kapladığını düşündüğüm ve neden daha havalı olmasın ki dediğim bir noktada alternatif olarak ölüm yadigarları sembolünden oluşan bu asa standı çıkıyor karşımıza. Şimdi stand çok havalı ve benim bu standlarda en korktuğum şey bunların devrilme olasılığı. Her açıdan denedim. Devrilmiyor. <laughs> Hem oldukça hafif hem de asanın rahatlıkla oturabileceği bölmeler yapmışlar. Rengi de aşırı derecede hoşuma gitti. Ölüm yadigarları için ay ne kadar güzel durduğuna bakar mısınız? Kesinlikle çok havalı bir stand olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Muhteşem duruyor ya. <laughs> İsterseniz bu şekilde koyabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde koyabilirsiniz. Şimdi bunları yerlerine yerleştirelim. Tom Riddle'ın günlüğü tabii ki hortkuluk rafına gidiyor. Çok güzel oldu. Marvolo Gaunt'un yüzüyle aşırı derecede uyumlu oldu. Çünkü bunun üzerinde de ölüm yadigarlarının sembolü var. Bu asa standı burası için yapılmış. Çok güzel oldu. Adamotu'nun raftaki yeri çoktan hazır. Ne kadar çok adamotum olursa olsun asla benim için yeterli olmayacak. Bayıldım. Ay şimdi en zoru ya. Gel de şu taşı şu standın üzerine oturt. Yok oturtamıyorum, düşüyor. Yanına koyacağım ya. <laughs> Artık bir tane daha felsefe taşım var. İsterse burada dursun. <laughs> Ne çektirdi bana bu stand ya? Son olarak size bir de ateş kadehinde gördüğümüz ejderha modelini göstereceğim. Yine muhteşem detaylardan oluşan Macar boynuz kuyruğun kocaman ve kıpırış kıpırış hareketli bir modeli. Yani şöyle minicik bir ejderhadansa böyle devasa bir ejderhayı ateş kadehi rafında sergilemek gerçekten muhteşem olacak. Figürün her tarafı oynuyor, eklemleri hareket ediyor ve destek almadan ayakta da çok rahat durabiliyor. Eğer sizin de daha önce hiçbir yerde görmediğiniz ama sahip olmak için delirdiğiniz bir figür olursa kendileriyle iletişime geçin. Çünkü sadece web sitelerinde görünen figürleri değil, aynı zamanda sizin istediğiniz şeyleri de üretebiliyorlar. Yani sonsuz bir ürün yelpazeleri var. Bu şekilde daha fazla hem uygun fiyatlı hem de alternatif figür önerisi istiyorsanız yorumlarda mutlaka benimle bunu paylaşın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.